Gündemdeki önemli başlıklarla birlikte C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu İstanbul İl Başkanlığı'na yapılan silahlı saldırının ardından C H P'nin Ataşehir Örnek Mahallesi'ndeki temsilciliğinin de tahrip edildiğini ve üç el ateş edildiğini e, açıkladı.
iki bin yirmi üç seçimlerine sayılı günler kala siyaset sahnesi hareketlenirken muhalefetin parti binalarına yönelik saldırılar da sürüyor. Yine bir siyasi partinin ofisi, yine bir mermi kovanı. Ataşehir Seçim Bürosu'na saldırı düzenlendi. Saldırıyı C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu duyurdu. Ataşehir Örnek Mahallesi temsilciliğimize saldıran, tahrip eden ve üç el ateş açanlara bu cesareti veren ve bu koşulları oluşturan iktidardakilerin siyaset anlayışı ve korkularıdır. Biz korkmayız ama bence de sizler korkun. Korkacak çok şeyiniz var. Geçtiğimiz günlerde İYİ Parti ve C H P İstanbul İl binaları kurşunlanma meselesiyle gündemdeydi. İYİ Parti'nin Esenler'deki standına saldırıldı. Şimdi de C H P'nin Ataşehir Örnek Mahallesi'ndeki seçim bürosuna saldırı düzenlendi. Üç el ateş edildi. C H P'nin Ataşehir Örnek Mahallesi'ndeki temsilciliğinde Kılıçdaroğlu'nun afişlerinin olduğu kısma R T E yazıldı. Bir de A K P. Vatandaş Kılıçdaroğlu'nu yüreğine yazmış zaten, camlara R T E yazsanız kaç yazar? Saldıran, azmettiren ve bu iklimi oluşturanlar sorumludur ve görevlileri bir an önce sorumluları bulmaya davet ediyorum. on dört Mayıs'tan sonra A K P dahil hiçbir siyasi parti böylesi bir durum yaşamayacak.
yedi sekiz el ateş etmiş bulunmakta.
Canan Kaftancıoğlu'nun tahminine göre saldırı kuru sıkıyla gerçekleşti. Mermi kovanlarını paylaştı, üç el ateş edildiğini bildirdi.